Merhaba arkadaşlar. Bir EBOB-EKOK sorusuyla karşınızdayız. X bir doğal sayı, x bir ile altı yüz kırk sekiz aralığında x ile altı yüz kırk sekizin EBOB'u bir koşulunu sağlayan kaç tane x sayısı vardır diyor. İki sayının EBOB'unun bir olabilmesi için bu iki sayının aralarında asal olması gerekiyor. Aralarında asal demek iki sayının birden başka ortak böleni, ortak çarpanının olmaması demektir. O zaman ben önce altı yüz kırk sekizi çarpanlarına ayırayım. altı yüz kırk sekizin çarpanlarının x'te olmayacağı şekildeki bir ile altı yüz kırk sekiz aralığındaki x sayılarını belirlemeye çalışalım. Şimdi ben altı yüz kırk sekizi çarpanlarına ayırırsam altı yüz kırk sekiz dediğim şey ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç üzeri dörttür. Yani sekiz çarpı seksen birdir. O zaman altı yüz kırk sekizin asal çarpanları iki ve üçtür. Yani x ile altı yüz kırk sekizin aralarında asal olabilmesi için x'in içerisinde kesinlikle altı yüz kırk sekizin asal çarpanlarının olmaması gerekiyor. Yani birden altı yüz kırk sekize kadar iki ve üçün katları olan sayıları almamamı istiyor. Peki birden altı yüz kırk sekize kadar iki ve üçün katı kaç tane sayı vardır bakalım. Öncelikle altı yüz kırk sekizi ikiye bölerek altı yüz kırk sekize kadar ikinin katı olan kaç tane sayı olduğunu bulabiliriz. üç yüz yirmi dört tane ikinin katı olan sayı var. Şimdi üçün katı olanları buluyorum. altı yüz kırk sekizi bu sefer de üçe bölersem iki yüz on altı tane de üçün katı olan sayıyı buluyoruz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. ikinin katı olan sayılarla üçün katı olan sayılar arasında ortak olanlar da vardır. Mesela ikinin katlarını yazdığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki der bu şekilde gider. Üçün katlarını yazdığımızda üç, altı, dokuz, on iki der bu şekilde gider. Yani ben ikinin katları ve üçün katlarını aldığımda aynı sayıyı aslında iki kere almış oluyorum. O yüzden benim bunları almamam gerekiyor. Yani iki kere aldığım adetten bir tanesini çıkarmam gerekiyor. Bu da nedir? altının katları olan sayılardır. O zaman altı yüz kırk sekize kadar iki ve üçün ortak katı olan altının katı olan sayıları iki kere aldıysam bir tanesini çıkarmam gerekiyor. O zaman altı yüz kırk sekizi bu sefer gittim altıya böldüm. Çünkü altının katı olan sayıları iki kere alıyorum ya, bir tanesini çıkarmam lazım. Bu da benim için yüz sekizdir. Demek ki yüz sekiz tane sayıyı ben hem ikinin katı hem de üçün katı olan grupta alıyorum. Artık ikinin katı olan, üçün katı olan sayıları toplayıp iki kere aldığımı çıkartırsam altı yüz kırk sekize kadar ikinin ve üçün katı olan kaç tane sayı olduğunu bulabilirim. üç yüz yirmi dört ile iki yüz on altıyı toplarsam sıfır, dört, beş. beş yüz kırk tane sayı buldum. Ama yüz sekizi çıkarmamı istiyordu. yüz sekizi çıkartırsam dört yüz otuz iki tane sayı, altı yüz kırk sekize kadar dört yüz otuz iki tane sayı hem ikinin hem de üçün ortak bir katıymış. O zaman ben diyorum ki x'lerden dört yüz otuz iki tanesinde kesinlikle sayısını almamam lazım. Yani altı yüz kırk sekize kadar olan sayılardan dört yüz otuz iki tanesinin içerisinde iki ve üç çarpan olduğu için x'e dahil değildir. O zaman x'leri bulmak için artık altı yüz kırk sekizden dört yüz otuz ikiyi çıkartırsam iki yüz on altı tane x sayısı, yani içerisinde iki ve üç çarpanı olmayan sayı bulurum sevgili arkadaşlar.